Canik'te vatandaşlara sizce Recep Tayyip Erdoğan neden kazandı, Kemal Kılıçdaroğlu neden kaybetti diye sorduk.
Yani şimdi bu memleket meselesi bir beka sorunu. Yani dışarıdaki güçler bu Kemal Kılıçdaroğlu'nu özellikle niye bunun üzerine duruyorlar hani? Onlara ne hani? Demek ki bu işin içinde bir iş var. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan o yüzden kazandı diyor düşünüyorum hani. Kılıçdaroğlu bazı bizim hassas noktalara, yani mesela şehitlerimiz oluyor dışarıda düşmanlarla yani savaşırken bu onlara şey şey kalıyor hani, biraz pasif kalıyor hani. Yani ondan ondan dolayı diye düşünüyorum hani.
Kemal Kılıçdaroğlu biraz yanlış işler yaptı. Doğulları Batılıları birleştirdi. Tayyip doğru yoldan gittiği için kazandı kızım.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun neden kaybettiğini bilemem de Tayyip'in nedenini söyleyeyim sana. Adam güzel bir hatip, insanları inandırıcı, güvendirici sözleri var. Tamam.
Belli işte, söylemeye gerek var mı?
Neden?
Yani gezdiği gruplar belli. E, Tayyip'in de yapmış, o yapmış olduğu işler belli. Yani onu yanıtan ne oldu? Bu H D P'yle gezdiği için bu. Kar- karar net.
Ee, herkes zaten Recep Tayyip Erdoğan'ı tutuyor. Yani eee, ne diyeyim, Suriyeliler var, onların oyları var. Yurt dışı var, yurt dışı oylarından aldı. Yani Kemal Bey kazanabilirdi aslında. Çok şeylik var biliyor musun? Açlık var. Ekonomi yok diyor ya amca. Millet ne durumda ya? Millet hep yani ikinci el alıyor. Düşünebiliyor musunuz? İkinci el.
Kaybetti.
Kemal Kılıçdaroğlu neden mi kaybetti? En büyük hata Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday göstermekti. Mansur Yavaş olsaydı kazanırdı.
Erdoğan neden kazandı sizce?
Erdoğan ee, şundan kazandı. Erdoğan'ın kazanacağı zaten belliydi.
Kemal Kılıçdaroğlu neden kaybetti? Ben zaten sinirden oluyorum çay ocaklarda otururken. Ya adamların bir tane kelime dediklerini doğru dürüst kelime hiç var mı duyan? Yalan yalan yalan. Bu kadar, partinin içinde bu kadar yalan olur mu ya? Ecevit'in bittiğine kadar hasiyetleri yok, şerefleri yok ya.
Ecevit adam, adam idi bunların yanında. Kenan Evren ben sol partim derdi, adam idi bunların yanında ya. Hangisi olursa olsun bunların. İmamoğlu alıyor, Mansur Yavaş alıyor yanına. Başka adam yok mu? Erdoğan dürüst.
Doğru da neydi, şarkı da vardı. Hatta ben diyordum ki eee, daha önce çıksaydılar da ben konuşsaydım diyordum ama şeyden ön sonra çıktı. Yani doğruya doğru. Recep Tayyip Erdoğan. Her zaman yanındayız, arkasındayız.
Recep Tayyip Erdoğan yirmi bir yıldan beri Türkiye'ye yapmış olduğu başarılardan doğru kazandı. Kemal Kılıçdaroğlu da kimse herkesin yalanlarına, dolanlarına, masaya oturup altılı masaya P K K'yla pazarlık yaptığı için onun için adam biz.
Yok ki C H P'nin başında adam olmadığı için kazandı AK Parti. Allah sonumuzu hayırlı etsin yani. Başka diyeceğim bir şey yok.
Ya işte e, tabii ki biz bir alışkanlık hale geldik. Tabii ki istikrarımız, güvenimiz Tayyip Erdoğan'dan yana. E ben de Tayyipçiyim şimdi, şöyle bir durum var. Bak yok yapılanlara, yaptıklarına hani halkın güvenini kazandı, bizim güvenimizi kazandı derken yine Tayyip Erdoğan'dan yana kullandık her şeyimizi. Vallahi Kılıçdaroğlu'nun neden kaybetmesi sen söyle. Selahattin Demirtaş'ı işte çıkartacağız dedikleri için oradan kaybetti. Efendim işte biraz orada halkın düşüncesini hani alamadı.
Yani Kılıçdaroğlu'nun aday olması bence saçmaydı. Yani yaşı geçmişti zaten, kimse istemiyordu. Yine kendi isteğiyle çıktı. Benim görüşüm. Tayyip'in kazanması kime iyi oldu? Bence bize iyi olmadı. Biz genç olarak pek istemiyorduk. Ama yapacak bir şey yok. Mecbur kazandı. Aynı şekilde devam edecek. Belki düzeltir, belki düzeltemez.
Onların kendi şeyinden e, kaza, kaybettiler. E, P K K ile birlik olduklarından dolayı kay- kaybettiler. Olmamış olsaydı belki de onlar da kazanabilirdi. Ama kazanma şansları sıfır yani o şekil. Tayyip Erdoğan da, Tayyip Erdoğan da e, dürüstlüğünden, yaptıkları hizmetten kazandı.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan vatanı ve milleti için çalışan, mazlumun yanında olan, e, dürüst bir lider olduğu için, hem içeride hem dışarıda iyi bir politika izlediği için, yani vatanını savunduğu için kazandı. Öbürü de her gün farklı bir yalanlarla sürekli algı yaptığı için, e, bir de üstelik bu e, dernekler, sivil toplum kuruluşları, Avrupa ve Amerika ondan yana çıkmasına rağmen yine kazanamadı.
Ya işin doğrusunu söylemek gerekirse bu ülkeye aşırı dürüst olduğu için kaybetti Kılıçdaroğlu. Hani e, karşı tarafta elinden geldiği kadar her türlü e, Yani siyasi olmayan, siyasi ahlaka yakışmayan şeyler yaptığı için kazandı diyelim. Benim görüşüm bu şekilde.
Recep Tayyip Erdoğan e, Türkiye Türkiye'de yapmadı kalmadı. Yani bana göre, benim fikrim. Yapmadığı kalmadı. Tabii ki o kazanacak. Yani onu onunla kıyaslamak bile bir şey yani. Onu onun yanına koymak bile bir öyle diyeyim yani. Kılıçdaroğlu kendi şeyinden kaybetti. Yetersizliğinden kaybetti.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'nde e, yol, hastane, e, silahlarımız, SİHA, İHA, ondan sonra bu gemilerimiz her şeyin içinde yapıyor. Yani onun için e, halk seviyor, kazanması normal. Kılıçdaroğlu H D P ile P K K ile beraber hareket etti. Onları içine aldı. Şehit, yani şehitlerimizi hiçe saydı. O da ondan kaybetti. Edecektir de zaten.
Yani yanlış politika izlediler. Bu ülkenin kırmızı çizgisidir yani. H D P'lilerle bir araya gelmesi. Belki de tek başına girseydi hepsinden fazla oy alabilirdi yani. Ama tabii savunma sanayisinde Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkemize kattıkları da var. Vatanımız için hayırlısı olsun.
Kaybetti.
Biri vah vah olduğu için, biri bay bay olduğu için. <laughs>
Ya Recep e, Tayyip şöyle, deprem bölgesinde mesela bu bina yıkılan binalara falan söz verdi. Bunlar yap, hızlandırdığı için oradan büyük fonksiyonu var. Yani büyük şey de oradan kazandı yani. Kılıçdaroğlu da işte Muharrem İnce'nin ayrılması, Sinan Doğan'ın da ona söz verip de öbür tarafa geçmesi onun şeyi oldu yani. Onun kaybetme sebebi o ya, benim görüşüm.
Kemal Kılıçdaroğlu e, ittifakı sağlam değildi. E, H D P ile birleşmesi, birlik olması. Ya ben buna bağlıyorum. Erdoğan neden kazandı? Yani e, millet istiyor. Erdoğan'ı istiyor. Ya insanlar Erdoğan'ı seviyor. E, Sinan Oğan'ın Sinan Oğan'ın da AK Parti'ye geçmesiyle, ittifakıyla kazandı.
Vallahi emekliler ne yaptıysa emekliler yaptı. Kılıçdaroğlu dürüstlüğünden kazandı, kaybetti. Çok dürüst olduğu için ondan. Halkı da inandıramadı dürüstlüğüne. Ondan kaybetti.
Onu bilmeyecek ne var orada yani, o kadar hırsızlığı karşı daha nasıl şey yapacak ki? O kadar mülteci ülkesi olmuşuk yani. Türkiye Cumhuriyeti denen bir ülke kalmadı. Kılıçdaroğlu dürüst olduğu için kaybetti. İyi bir insan ama maalesef kaybetti.
Kaybetti.
Dünya, Tayyip Erdoğan dünya lideri olduğu için kazandı. Her şeyi yapan, sözünü veren, öbürleri gibi uya uya kıvıran adam değil Tayyip Erdoğan. Ondan kazandı.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Kılıçdaroğlu'na beş koyun versen üçünü kaybetti gelir. Ne belli de neden kaybetti belli.
Kaybetti.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu P K K'lıları dışarı çıkartacaktı.
Kaç kişiyi öldüren e, şeyleri, sahtekarları dışarı çıkartacaktı. Bundan kaybetti. Tayyip Erdoğan da her şeyini, sözünü doğru konuştuğundan kazandı.
Kılıçdaroğlu köprüler yapıyor, tank top yapıyor, Tayyip yapma diyor. Anladın? Suriye'nin üzerine asker göndereceğim diyor. Efendim niye gönderiyorsun diyor. Anladın mı çocuğum? Tünel yapıyor, hastane yapıyor. Niye yapıyorsun diyor. Onun için Kılıçdaroğlu'na verdim. Anladın?
Yol köprüleri Kılıçdaroğlu mu yapıyor, Erdoğan mı?
Nasıl?
Kılıçdaroğlu mu yapıyor dedikleriniz Erdoğan mı?
Eh. Ya Allah Allah, anlayan anlasın.
He, tamam.
Anlayan anlasın.
Kemal Kılıçdaroğlu kaybetmesi gereken bir adamdı. Şimdi kalkıp da yirmi senedir liderlik yapan adamı tek dönemde yıkamaz. Şu an Tayyip Allah razı olsun ömrü yettiğince Cumhurbaşkanı. Ha ilerisini Allah bilir.
Tayyip Erdoğan dürüst olduğu için kazandı. Re- e, Kılıçdaroğlu da yalancı, palavracı olduğu için kaybetti.
Recep Tayyip Erdoğan e, güvenilir olduğundan, yirmi bir yıldır zaten işin başında olduklarından, ülkenin ve dış güçlerin Türkiye'nin üstündeki oynadıkları oyunu vatandaşın gördüğünden dolayı tekrar e, Sayın Cumhurbaşkanı'na evet dediler. Kılıçdaroğlu e, ilk defa kaybetmedi. Tabiri caizse tabii ekranlarda seyrettiğimiz kadar yaklaşık onun üstünde seçim kaybetti. E, bence kendini tamamen altılı masaya kendini kendi istediği için, yoksa e, halkın istediği bir aday olsaydı e, kaybetme şansı olmazdı.
Kılıçdaroğlu'nun kaybetme sebebi seçime yirmi gün kala adaylığını koydu. O yüzden kaybetti. Yani bir de Meral Hanım'ın masadan kalkıp oturması, tekrar oturması seçimi ister istemez kaybettirdi.
Erdoğan neden kazandı?
Erdoğan'ın e, çevresi Erdoğan'a çok sahip çıktığı için kazandı. Bir de yanına aldığı siyasetçiler çok kaliteli olduğundan yani, yani bir de Erbakan'ın oğlu vardı, Fatih Erbakan. Onu da alınca yani oyunu katlamak zorunda kaldı.
Peki bir soru.
Hak ediyordu kazanmayı. Yani herkes destekliyor zaten.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti peki?
Yani çok yalanları var.
Ya her şey ortada yani. Adamın çalışma sistemi güzel, dronlar olsun, uçaklarımız olsun, gemimiz olsun, hizmet olsun, daha ne olsun? Yani her şey dört dörtlük yani, şükürler olsun Türkiye'de.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Niye kaybetti? Depremzedelere olmadık laflar soktu. Otellerden çıkardılar. Yapmadıkları şey kalmadı ki. Su parasını bile istediler, su parasını. Bak ben Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş'tan su parası gönderdiler C H P'ye.
Vallahi e, şu, benim tahminim yani Recep Tayyip Erdoğan'ın gelmesi doğruydu ama e, gelmesinden yana sıkıntı yok da benim derdim göçmenlerle. Göçmenlerin bir an önce gitmesini istiyorum ben. Kılıçdaroğlu P K K ile ortak olmasından kaybetti.
Kaybetti.
Neden kazandı? Yurt dışı oyları. Bir daha bu mültecilerin oyuna kazandı. Kılıçdaroğlu alamadı ondan oyunu ki. <laughs> Çünkü normal demiş vatandaş eğer Türk vatandaşı oy verseydi bir şey olmazdı. Kazanamazdı.
Kemal Kılıçdaroğlu e, bu P K K'ya şey verdiği için, e, onlara sahip çıktığı için kaybetti. E, Erdoğan millet, milletine sahip çıktığı için, dinine, imanına, insanlar ona güvendiği için.
Tayyip Erdoğan çok yalan konuştuğundan millet inandı, onun için kazandı. Öyle yani. Kılıçdaroğlu da inandıramadı da doğru söylese de inandıramadı, yanlış da söylese inandıramadı. Ya caminin içinde siyaset yaparsa inandırırsın. Yanlış mı?
Kılıçdaroğlu üçkağıtçılığından kaybetti. Erdoğan da dürüstlüğünden kazandı.
Türkiye, ben Tayyip'in Türkiye'ye yaptığı iyiliklerden kazandığını biliyorum. Tahmin ediyorum yani.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti sizce?
O da kendi kendi hatasından kaybetti.
Ya Recep Tayyip Erdoğan tabii vatandaşlar tarafından sevilen bir insan. Kemal Kılıçdaroğlu kendini anlatamadı. Tayyip Erdoğan anlattı ve kazandı.
Ondan çamurlu bacaklar namazlı çığınadığı için kaybetti.
Erdoğan neden kazandı sizce?
Ne bileyim, herkese iyilikten mi, kötülükten mi?
Ya biz vatansever insanız. Gittiler teröristlerle yandaşlık yaptılar. Bu yüzden biz Tayyip Erdoğan, M H P'ye destek verdik. Ülkemiz bütünlük, bölünemez. Bunu bir kez daha öğrenmiş oldular. Hiç yoktan.
Recep Tayyip Erdoğan doğru söylediği için, söylediklerinin arkasında durdu, durduğu için, söylediği her şeyi yaptığı için Recep Tayyip Erdoğan, kendim de zaten Recep Tayyip Erdoğan başa gelir gelir ona oy atıyorum. İnşallah daha iyisi olur.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Ya neden derken belli de işte H D P'yi almış arkasına. Ee, bize oy verin, Selahattin Demirtaş cezaevinden çıkaralım diyor örnek olarak. Yani buna daha oy verilir mi?
Vatan onu seçti. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı şey başka. Hani herkese oldum olası desteklemem zaten belli. Muhalefet yanına topladığı insanlar başka, onun yaptıkları başka. Karşılaştırdığında hani şu an kırk dokuz yaşındayım. Bir o kadar daha ömrüm olsa yine AK Parti derim. Yine. Çünkü yapılan ortada. Gayet de memnunum.
Ya vatandaşın sevgisini kazanmış. Yoksa ekonomisinden falan fistan değil yani. Ona kaldıysa yüzde bir bile almaması lazım ama demek ki insanlar seviyor, sayıyor. Ondan kazandı. Başka bir şey, şey yok.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu neden kaybetti sizce?
Çekici gelmiyor herhalde. İnsanlar sevmiyor, beğenmiyor. Yani ya dürüstlüğünü bilmiyorum da sevmiyor bu millet. Ne olursa olsun ağzıyla kuş tutsa ne yaparsa yapsın sevilmiyor. Yani.
Biliyorsunuz eskiden biz bunları yaşadık. S- eee, Sağ sol olayları vardı şu. Bir de cezaevinden Selahattin Demirtaş'ı çıkartmak için poli, eee, sahalarda konuşmalar yaptılar. Ama Recep Tayyip Erdoğan şu anda iktidar olarak çok güzel bir dönem geçiriyor. Yani vatandaş rahat, huzurlu. Yani bizim için en güzel ideal bu.
Ee, Erdoğan'ın neden kazandığını söyleyeyim önce. Şu ana kadar e, söylemlerindeki her şeyi yaptı. Biri hariç. O da Kanal İstanbul. O arada pandemi girdi. Onu yapamadı. Ama bundan sonra onu da yapacağına inanıyorum. E, vaat ettiklerini de takip edeceğiz. Onları da yapacağına inanıyorum. Bu sebepten dolayı kazandı. Güçlü bir lider. Basit mesela bir tanesini söyleyeyim. Belki onlarca var da. Mesela sınır namustur dedi. Tezkereye hayır dedi. Türkiye'nin bekasını tehdit altına attı. Bu yüzden de vatandaşlar ona oy vermedi. Mesela bu bir sebep. Daha çok var da yani.
Ee, Tayyip Erdoğan'ı çünkü herkes çok seviyor. Ee, sevdiğimiz için kazandırdık da yani. Kılıç, Kılıçdaroğlu çoğu şundan da biraz küçük oldu. Depremzedelere herhalde çadır madır vermiş, sonra parasını mı almış bana oy atmadın diye. Onu atan da sonradan atmadı herhalde tahminim. Ee, kaynım bile atmadı onu yani, niye öyle yaptı diye gıcıklandılar ona biraz yani o konuda.
Kemal Kılıçdaroğlu çok yol değiştirdiği için kazandı. Şey kazan, kaybetti. Anladın mı? Ama Tayyip Erdoğan yirmi seneden beri yaptıkları teminat olarak kazandı.